Bugün beraber Münâcât Risalesini okuyacağız. Bu Münâcât Risalesi hem yüksek bir iman dersidir hem de duadır. O yüzden bunu dinlerken tefekkür ederek dinlemenizi de sizden rica ediyorum. Bir de Kahramanmaraş'tan İstanbul'a doğru gidiyorum şu an. Yoldayım. Hava da yağmurlu ve karanlık. Görüntü kalitesi kötü olabilir. Onun için de hakkınızı helal edin. Gelin Münâcât Risalesini beraber dinleyelim. Beraber tefekkür etmeye gayret edelim. Ya İlahi ve Ya Rabbi, ben imanın gözüyle ve Kur'an'ın talimiyle ve nuruyla ve Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın dersiyle ve İsm-i Hakim'in göstermesiyle görüyorum ki semavatta hiçbir deveran ve hareket yoktur ki böyle intizamıyla senin mevcudiyetine delalet etmesin ve hiçbir ecram-ı semaviye yoktur ki sükûtuyla, gürültüsüz vazife görerek direksiz durmalarıyla senin rububiyetine ve vahdetine şehadeti ve işareti olmasın ve hiçbir yıldız yoktur ki mevzun hilkatiyle, muntasam vaziyetiyle ve nurani tebessümüyle ve bütün yıldızlara mümaselet ve müşabehet sikkesiyle senin haşmet-i uluhiyetine ve vahdaniyetine işaret ve şehadette bulunmasın. Ve 12 seyyareden hiçbir seyyare yıldız yoktur ki hikmetli hareketiyle ve itaatli musahhariyetiyle ve intizamlı vazifesiyle ve ehemmiyetli peykleriyle senin vücubu vücuduna şehadet ve saltanat-ı uluhiyetine işaret etmesin. Evet, gökler sekeneleriyle her biri tek başıyla şehadet ettikleri gibi heyet-i mecmuasıyla derece-i bedahette, ey zemin ve gökleri yaratan yaratıcı, senin vücubu vücuduna öyle zahir şehadet ve ey zerratı muntazam mürekkebatıyla tedbirini gören ve idare eden ve bu seyyare yıldızları manzum peykleriyle döndüren, emrine itaat ettiren, senin vahdetine ve birliğine öyle kuvvetli şehadet ederler ki, göğün yüzünde bulunan yıldızlar sayısınca nurani bürhanlar ve parlak deliller o şehadeti tasdik ederler. Hem bu safi, temiz, güzel gökler fevkalade büyük ve fevkalade süratli ecramıyla muntazam bir ordu ve elektrik lambalarıyla süslenmiş bir saltanat donanması vaziyetini göstermek cihetiyle senin rububiyetinin haşmetine ve her şeyi icat eden kudretinin azametine zahir delalet ve hadsiz semavatı ihata eden hakimiyetinin ve her bir zihayatı kucağına alan rahmetinin hadsiz genişliklerine kuvvetli işaret ve bütün mahlukat-ı semaviyenin bütün işlerine ve keyfiyetlerine taalluk eden ve avucuna alan, tanzim eden ilminin her şeye ihatasına ve hikmetinin her işe şumulüne şüphesiz şehadet ederler.
Ve o şehadet ve delalet o kadar zahirdir ki güya yıldızlar şahit olan göklerin şehadet kelimeleri ve tecessüm etmiş nurani delilleridirler. Hem semavat meydanında, denizinde, fezasındaki yıldızlar ise muti neferler, muntazam sefineler, harika tayyareler, acayip lambalar gibi vaziyetiyle senin saltanat-ı uluhiyetinin şaşasını gösteriyorlar. Ve o ordunun efradından bir yıldız olan güneşimizin seyyarelerinde ve zeminimizdeki vazifelerinin delalet ve ihtarıyla güneşin sair arkadaşları olan yıldızların bir kısmı ahiret alemlerine bakarlar ve vazifesiz değiller. Belki baki olan alemlerin güneşleridirler. Ey vacibül vücud, ey vahid-i ehad, bu harika yıldızlar, bu acip güneşler, aylar senin mülkünde, senin semavatında, senin emrin ile ve kuvvetin ile ve kudretin ile ve senin idare ve tedbirin ile teshir ve tanzim ve tavzif edilmişlerdir. Bütün o ecram-ı ulviye kendilerini yaratan ve döndüren ve idare eden bir tek Halık'ı tesbih ederler, tekbir ederler, lisan-ı hal ile Subhanallah, Allahu Ekber derler. Ben dahi bütün onların tesbihatıyla seni takdis ederim. Ey şiddeti zuhurundan gizlenmiş ve ey azameti kibriyasından ihtifa etmiş olan Kadir-i Zülcelal, ey Kadir-i Mutlak, Kur'an-ı Hakimi'nin dersiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle anladım. Nasıl ki gökler, yıldızlar senin mevcudiyetine ve vahdetine şehadet ederler, öyle de cevvi sema bulutlarıyla, şimşekleri, raatları, rüzgarları ve yağmurlarıyla senin vücubu vücuduna ve vahdetine şehadet ederler. Evet, camit, şuursuz bulut, ab-ı hayat olan yağmuru muhtaç olan zihayatların imdadına göndermesi ancak senin rahmetin ve hikmetin iledir. Karışık tesadüf karışamaz. Hem elektriğin en büyüğü bulunan ve fevaid-i tenviriyesine işaret ederek ondan istifadeye teşvik eden şimşek ise senin fezadaki kudretini güzelce tenvir eder. Hem yağmurun gelmesini müjdeleyen ve koca fezayı konuşturan ve tesbihatının gürültüsüyle gökleri çınlatan radat dahi lisan-ı kal ile konuşarak seni takdis edip rububiyetine şehadet eder. Hem zihayatların yaşamasına en lüzumlu rızkı ve istifadece en kolayı ve nefesleri vermek ve nüfusları rahatlandırmak gibi çok vazifeler ile tavzif edilen rüzgarlar dahi cevvi adeta bir hikmete binaen Levh-i mahv ve ispat, yazar, ifade eder, sonra bozar tahtası suretine çevirmekle senin faaliyet kudretine işaret ve senin vücuduna şehadet ettiği gibi senin merhametinle bulutlardan sağıp zihayatlara gönderilen rahmet dahi mevzun, muntazam katreleri, kelimeleriyle senin vüs'at rahmetine ve geniş şefkatine şehadet eder. Ey mutasarrıfı faal ve ey feyyaz-ı mutaal, senin vücubu vücuduna şehadet eden bulut, berk, rad, rüzgar, yağmur birer birer şehadet ettikleri gibi heyeti mecmuasıyla keyfiyetçe birbirinden uzak, mahiyetçe birbirine muhalif olmakla beraber birlik, beraberlik, birbiri içine girmek ve birbirinin vazifesine yardım etmek haysiyetiyle senin vahdetine ve birliğine gayet kuvvetli işaret ederler. Hem koca fezai bir mahşere acayip yapan ve bazı günlerde birkaç defa doldurup boşaltan rububiyetinin haşmetine ve o geniş cevvi yazar, değiştirir bir levha gibi ve sıkar onunla zemin bahçesini sulattırır bir sünger gibi tasarruf eden kudretinin azametine ve her bir şeye şumulüne şehadet ettikleri gibi umum zemine ve bütün mahlukata cev perdesi altında bakan ve idare eden rahmetinin ve hakimiyetinin hadsiz genişliklerine ve her şeye yetişmelerine delalet eder. Hem fezadaki hava o kadar hakimane vazifelerde istihdam ve bulut ve yağmur o kadar alimane faydelerde istimal olunur ki her şeyi ihata eden bir ilim ve her şeye şamil bir hikmet olmazsa o istimal, o istihdam olamaz. Ey faalun lima yurid! Cevvi fazadaki faaliyetinle her vakit bir numune haşir ve kıyamet göstermek, bir saatle yazı kışa ve kışı yaza döndürmek, bir alem getirmek, bir alem gaybe göndermek müsüllü şuunatta bulunan kudretin dünyayı ahirete çevirecek ve ahirette şuunat-ı sermidiyeyi gösterecek işaretini veriyor. Ey Kadir-i Zülcelal! Cevvi fezadaki hava, bulut, yağmur, berk ve rad senin mülkünde, senin emrin ile, senin havlin ile, senin kuvvet ve kudretinle musahhar ve vazifedardırlar. Mahiyetçe birbirinden uzak olan bu feza mahlukatı gayet süratle ve ani emirlere ve çabuk ve acele kumandalara itaat ettiren amir ve hakimlerini takdis ederek rahmetini methü sena ederler. Ey arz ve semavatın Halık-ı Zülcelali, senin Kur'an-ı Hakim'inin talimiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın dersiyle ilan ettim ve bildim ki nasıl semavet yıldızlarıyla ve cev-i feza müştemilatıyla senin vücuduna ve senin birliğine ve vahdetine şehadet ediyorlar. Öyle de Arz bütün mahlukatıyla ve ahvaliyle senin mevcudiyetine ve vahdetine mevcudatı adedince şehadetler ve işaretler eder. Evet, zeminde hiçbir tahavvül ve ağaç ve hayvanlarında her senede urbasını değiştirmek gibi hiçbir tebeddül, cüz'i olsun, külli olsun yoktur ki intizamıyla senin vücuduna ve vahdetine işaret etmesin. Hem hiçbir hayvan yoktur ki zafiyet ve ihtiyacının derecesine göre verilen rahimane rızkıyla ve yaşamasına lüzumu bulunan cihazatın hakimane verilmesiyle senin varlığına ve birliğine şehadeti olmasın. Hem her baharda gözümüz önünde icat edilen nebatat ve hayvanattan hiçbir tanesi yoktur ki sanat acibesiyle ve latif zinetiyle ve tam temeyyüzüyle ve intizamıyla ve mevzuniyetiyle seni bildirmesin. Ve zemin yüzünü dolduran ve nebatat ve hayvanat denilen kudretinin harikaları ve mucizeleri, mahdut ve maddeleri bir ve müteşabih olan yumurta ve yumurtacıklardan ve katrelerden ve habbe ve habbeciklerden ve çekirdeklerden yalnızsız, mükemmel, süslü, alameti farikalı olarak yaratılışları sani hakimlerinin vücuduna ve vahdetine ve hikmetine ve hadsiz kudretine öyle bir şehadettir ki ziyanın güneşe şehadetinden daha parlaktır. Hem hava, su, nur, ateş, toprak gibi hiçbir unsur yoktur ki şuursuzluklarıyla beraber şuurkârane mükemmel vazifeleri görmesiyle basit ve istila edici, intizamsız, her yere dağılmakla beraber gayet muntazam ve mütenevvi meyveleri ve mahsulleri hazine-i gaybten getirmesiyle senin birliğine ve varlığına şehadeti bulunmasın. Ey Fatır Kadir, ey Fettah-ı Allam, ey Fali Hallak, nasıl arz bütün sekenesiyle Halık'ının vacibül vücut olduğuna şehadet eder, öyle de senin ey Vahid Ehad, ey Hannan-ı Mennan, ey Vehhab-ı Rezzak, vahdetine ve ehadiyetine yüzündeki sikkesiyle ve sekenelerinin yüzündeki sikkeleriyle ve birlik ve beraberlik ve birbiri içine girmek ve birbirine yardım etmek ve onlara bakan rububiyet isimlerinin ve fiillerinin bir olmak cihetinde bedahet derecesinde senin vahdetine ve ehadiyetine şehadet, belki mevcudat adedince şehadetler ederler.
Hem nasıl zemin bir ordugah, bir meşer, bir talimgah vaziyetiyle ve nebatat ve hayvanat fırkalarında bulunan 400 bin muhtelif milletlerin ayrı ayrı cihazatlarının muntazam verilmesiyle senin rububiyetinin haşmetine ve kudretinin her şeye yetişmesine delalet ederler. Öyle de hadsiz bütün zihayatın ayrı ayrı rızıklarını vakti vaktine kuru ve basit bir topraktan rahimane, kerimane verilmesi ve hadsiz o efradın kemal-i musahhariyetle evamire itaat etmesi rahmetinin her şeye şumulünü ve rahmetinin her şeyi ihatasını gösteriyor. Hem zeminde değişmekte bulunan mahlukat kafilelerinin sevk ve idareleri, mevt ve hayat münavebeleri, hayvan ve nebatatın idare ve tedbirleri dahi her şeye taalluk eden bir ilim ile ve her şeyde hükmeden nihayetsiz bir hikmet ile olabilmesi senin ihatayı ilmine ve hikmetine delalet eder. Hem zeminde kısa bir zamanda hadsiz vazifeler gören ve hadsiz bir zaman yaşayacak gibi istidat ve manevi cihazat ile teçhiz edilen ve senin mevcudatında tasarruf eden insan için ve bu talimgahı dünyada ve bu ordugahı zeminde ve bu muvakkat meşyerde bu kadar ehemmiyet, bu hadsiz masraf, bu nihayetsiz tecelliyat-ı rububiyet, bu nihayetsiz hitabat-ı sübhaniye ve bu ihsanat-ı ilahiye elbette ve herhalde bu kısacık ve hüzünlü ömre ve bu karışık hayata, bu belalı ve fani dünyaya sıkışmaz. Belki ancak başka ve ebedi bir ömür ve baki bir dar-ı saadet için olabildiği cihetinden alemi bekada bulunan ihsanat-ı uhreviye işaret, belki şehadet eder. Ey Halık-ı külli şey, zeminin bütün mahlukatı senin mülkünde, senin arzında, senin havl ve kudretinle, senin kuvvetinle ve iradetinle ve ilminle ve hikmetinle idare olunuyorlar ve musakhardırlar ve zemin yüzünde faaliyeti müşahede edilen bir rububiyet öyle ihata ve şumul gösteriyor ve onun idaresi ve tedbiri ve terbiyesi öyle mükemmel ve öyle hassastır ki ve her taraftaki icraatı öyle birlik ve beraberlik ve benzemeklik içindedir ki tecezzi etmeyen bir kül ve inkısamı imkansız bulunan bir külli hükmünde bir tasarruftur, bir rububiyettir. Hem zemin bütün sekenesiyle beraber lisan-ı kalden daha zahir, hadsiz lisanlarla Halık'ını takdis ve tesbih ve nihayetsiz nimetlerinin lisan-ı halleriyle Rezzak-ı Zülcelal'ini hamd ve methü sena ediyorlar. Ey şiddet-i zuhurundan gizlenmiş ve ey azamet-i kibriyasından istitar etmiş olan Zat-ı Akdes, zeminin bütün takdisat ve tesbihatıyla seni kusurdan, aczden, şerikten takdis ve bütün tahmidat ve senalarıyla sana hamd ve şükrederim.
Rabbim bu okuduğumuz Münâcât Risalesini kabul etsin. Oradaki manaları anlamayı hepimize nasip etsin. O manalarla imanımızı inkişaf ettirmeyi hepimize nasip etsin. Rabbim kalbimizde olanları bize ihsan etsin. Rabbim bu okuduğumuz iman hakikatleri hürmetine kabre imanla girmeyi hepimize nasip etsin. Sizden ricam bu videoyu paylaşmanız. Paylaşın ki bu imani hakikatler herkese ulaşsın. Paylaşın ki bu hakikatler insanların kalbine girebilsin. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için Allah hepinizden razı olsun.